Herkese merhabalar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere izlemeniz gereken on tane psikolojik animeyi derledik. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizleri Instagram hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Dilerseniz Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Hepsinin linki açıklamalar kısmında olacak. Başlamadan önce katıl butonuyla bizleri destekleyen arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Sizler de bizleri maddi olarak desteklemek isterseniz katıl butonu aracılığıyla bunu yapabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayalım. Hazırsanız videoya geçelim.
お前たちは評価ゼロのクズというわけだ。
Görünüşte Kodo Ukusei Lisesi bir ütopyadır. Öğrenciler benzersiz bir özgürlüğün tadını çıkarıyor ve Japonya'da üst sıralarda yer alıyor. A'dan D'ye kadar dört sınıf liyakat sırasına göre sıralanır ve yalnızca en üst sınıflar olumlu muamele görür. Kiyotaka Ayanokouji okulun en kötü durumda olduğu D sınıfı öğrencisidir. Orada yanlışlıkla D sınıfına yerleştirildiğine inanan ve A sınıfına çıkmak isteyen ilişkisi Suzune Horikita ve amacı mümkün olduğunca çok arkadaş edinmek olan görünüşte dostane sınıf idolü Kikyo Kushida ile tanışır. Sınıf üyeliği kalıcı olmakla birlikte sınıf sıralaması değildir. Alt sıralarda olan sınıflardaki öğrenciler en üsttekilerden daha iyi puan alırlarsa sıralamada yükselebilirler. Ek olarak D sınıfında ilerlemek için kullanılacak yöntemlere dair hiçbir engel yoktur. Bu acımasız okulda tüm zorluklara karşı galip gelip zirveye ulaşabilecekler mi? Keiichi Maebara bin dokuz yüz seksen üç yazında sessiz küçük Hinamizawa köyüne yeni taşınmıştır ve okul arkadaşları Rena, Mion, Satoko ve Rika ile hemen çok iyi arkadaş olur. Ancak sürdürdükleri bu pastoral yaşamın altında karanlık gizlenmektedir. Köy yıllık festivaline hazırlanırken Keiichi köyü çevreleyen yerel efsaneleri öğrenir. Korkunç bir şekilde son yıllarda köyde birkaç cinayet ve kaybolma olduğunu ve bunların hepsinin festival ve köyün koruyucu tanrısı Oyashiro ile bağlantılı olduğunu fark eder. Keiichi yeni arkadaşlarına bu olayları sormaya çalışır ancak şüpheli bir şekilde sessizdirler ve ona ihtiyacı olan cevapları vermeyi reddederler. Gittikçe daha fazla tuhaf olay meydana geldikçe arkadaşlarının ondan başka neler sakladığını ve onlara güvenip güvenemeyeceğini merak ediyor.
Kırmızıya boyanmış Won kelimesi Japonya'daki bir nükleer tesise yapılan terörist saldırıdan sonra geride kalan tek şey. Hükümet harekete geçememeleri nedeniyle paramparça oldu ve polis failleri çökertmenin yollarını çılgınca aramaya başladı. Halkın hiçbir şeyden haberi yok. Ta ki altı ay sonra internete garip bir video gelene kadar. İçinde kendilerini yalnızca Sphinx olarak tanımlayan iki genç çocuk Tokyo'da yıkım ve kargaşaya neden olmakla tehdit ederek doğrudan polise meydan okuyor. Şehirde hızla yayılan kitlesel paniği durduramayan ve soruşturmalarında herhangi bir ipucu arayan polis bu teröristlere karşı etkili bir şekilde hareket etmek için mücadele ediyor.
いらっしゃいませ。クイーンデキムへようこそ。
Ölümden sonra cennet ya da cehennem yoktur. Sadece reenkarnasyon ile unutulma arasında duran bir bar vardır. Orada görevli, kafası karışık ve ölü olduklarını bilmeyen çifte bir oyun oynayacaklarını ve oyun bitince bardan çıkabileceklerini söyler. Bu oyunlar ise ilk başta basit görünen bowling, dart, hava hokeyi gibi oyunlardır. Çiftler oyunları oynadıkça hafızalarını geri kazanmaya başlar ve akabinde de ölü olduklarını hatırlarlar. Bu işlem sırasında ise doğal olarak ruh halleri değişir ve yargıcın dediğine göre karanlık tarafları açığa çıkar. Yargıç da çiftler gelmeden önce elde ettiği hafızalarına ve oyunlar esnasındaki davranışlarına göre hükmünü verir. Ruh ya yeniden doğuş için reenkarnasyona girecektir ya da sonsuz boşlukta sürekli bir düşüş halinde olacaktır. Beş çocuk Saki, Satoru, Maria, Mamoru ve Shun su ve yeşilliklerle dolup taşan bir ütopya olarak tanımlanabilecek sakin bir kasabada doğup büyüdüler. Kamisu altmış altı kasabasında on iki yaşındaki Saki Watabane psişik güçlerinin farkına varmıştır. Dünya, telekinezinin lanetli gücü veya tanrıların gücü olan insanlar tarafından yönetiliyor. Belli bir olaydan sonra Saki ve diğerleri dünyalarının gerçek doğasını anlamaya başlarlar. Çok geçmeden insanlığı bu duruma getiren kanlı tarih dahil her şeyi öğrenirler. Beşli kendilerini hayati tehlike içeren bir maceraya atarlar ve arkadaşlarını ve çöküşün eşiğindeki bir dünyayı korumak için savaşırlar.
起きろよ、母さん。うわ
藤沼さん、昨日お母さんにお裾分けしてもらっ。
あ。
Hayatın zorluklarıyla cebelleşen manga yazarı Satoru kendisini ifade edememe korkusuyla yüzleşmektedir. Ancak ölüm ve faciaları engellemeye zorlayan doğaüstü bir yeteneği vardır. Bu olaylar gerçekleşmeden önce zamanda geri gider ve bu süreç sürekli tekrar eder. Ta ki söz konusu olan kaza önlenene kadar. Bir gün kendisini katil durumuna düşüren bir kazaya karışır. Kurbanı kurtarma çabasıyla kendisini geçmişe yollar. Fakat sınıf arkadaşı Kayo Hinazaki'nin kaybolmasından bir ay önceki zamana ilkokul öğrencisi olduğu yıllara gelmiştir. Bunun üstüne Satoru kendisine yeni bir görev edinir. Kayo'yu kurtarmak ve kayboluşundaki gizemi çözmek.
彼らは誰よりも深くお互いを理解し、相手のことだけを見つめていた。
お前は鴻上信也だ。
お前は牧島翔吾だ。
Teknolojinin geliştiği yakın gelecekte insanların duygu, arzu, psikolojik, eğitim, sosyal rahatsızlıkları gibi tüm ruhsal durumlarını analiz ederek kişinin suç işleme olasılığını ölçebilen Sibley sistem icat edilmiş ve toplum düzen ve güvenliği koruyucu bir yapı olarak insanların hayatına girmiştir. Yetkililer yüksek derecelendirme tespit etmeleri halinde Dominators adlı silahlar ile sadece Psycho-Pass cihazının üst düzey suçlu olarak tespit ettiği kişiler üzerinde etkili olan bir silahlarla olaya müdahale eder. Adaleti sağlamak için dürüst bir genç bir kadın olan Akane bu dünyaya adım atar. Ancak kıdemli uygulayıcı Shinya ile birlikte çalışırken kısa süre sonra Sibley sistemin kararlarının müfettiş arkadaşlarının varsaydığı kadar mükemmel olmadığını öğrenir. Akane bildiği her şey alt üst olurken adaletin gerçekte ne olduğunu ve halihazırda yozlaşmış olabilecek bir sistemin kullanılmasıyla adaletin korunup korunamayacağı sorusuyla boğuşur. Bir orman ve kapalı bir girişle çevrili Greasfield House, büyük bir aile olarak mutlu bir şekilde birlikte yaşayan ve anneleri Isabella tarafından bakılan yetimlerin yaşadığı bir yerdir. Her gün sınava girmeleri gerekmesine rağmen çocuklar yetimhaneden çok uzaklaşmadıkları sürece zamanlarını uygun gördükleri şekilde genellikle dışarıda oynayarak geçirmekte özgürdürler. Bununla birlikte tüm güzel zamanlar sona eriyor çünkü birkaç ayda bir bir çocuk evlat edinilip yeni aileleriyle birlikte yaşamaya gönderilir ve bir daha asla haber alınamaz. Ancak en büyük üç kardeşin yetimhanede gerçekte neler olduğuna dair şüpheleri vardır ve sevgili annelerinin çarpık doğası da dahil olmak üzere Greasefield'da yaşayan çocukları bekleyen acımasız kaderi keşfetmek üzereler.
私は縁結びの神として君の知っている女性、明石さんとの縁を誰かと結ぼうとしている。要するに貴君か小津君かのどちらかだ。
Bir sonbahar akşamı Shimogamo mabedinin arkasında gizemli bir ramen standında yalnız bir üçüncü sınıf üniversite öğrencisi kendisine evlilik tanrısı diyen patlıcan şeklinde bir kafalı adamla karşılaşır. Bu adamla tanışmak öğrencinin üniversitedeki son iki yılını düşünmesine neden olur. Hayatını olabildiğince perişan etmeye kararlı görünen korkunç görünümlü bir adam olan tek arkadaşı Ozu ile kampüste çiftleri ayırmaya çalışmak için acı bir şekilde harcanan iki yıl. Üniversite hayatının geri kalanından en iyi şekilde yararlanmaya kararlı olan öğrenci asosyal ama iyi kalpli alt sınıf öğrencisi Akashi'ye çıkma teklif etmeye çalışır. Ancak bunu başaramaz ve üniversite hayatı farklı bir şekilde yaşamadığı için pişmanlık duymasına neden olur. Ancak bu düşünce kafasından geçer geçmez zaman ve mekan içinde savrularak üniversite yıllarının başlangıcına gider ve hayatını yaşaması için bir şans daha verilir. Gerçeküstü, sanatsal ve akıllara durgunluk veren anime, genç bir adamın arkadaş edinme, aşkı bulma ve her zaman hayalini kurduğu gül renkli kampüs hayatını deneyimleme yolculuğundaki talihsizliklerini anlatıyor.
行くぞ。
Kendini çılgın bilim adamı ilan eden Rintaro, Akihabara'da eski ve köhne bir binada bir oda kiralar ve burada havalı çocukluk arkadaşı Mayuri ve Daru lakaplı sapık bir hacker arkadaşı ile birlikte geleceğin aletlerini icat etme hobisine kendini kaptırır. Üçü muzları yeşil jel yığınlarına dönüştürmek için garip bir işlevi yerine getiren telefon mikrodalgası adlı bir makine olan şimdiye kadarki en umut verici mekanizmayı kurcalayarak zaman geçiriyor. Kendi içinde mucizevi olmasına rağmen Okabe'nin bilimsel bir atılım arayışında bu fenomen somut bir şey sağlamaz. Geçmişin ve şimdinin birbirinden ayrılan ipliklerini aşmaya zorlanan Okabe, zaman krallığının anahtarını elinde tutmanın getirdiği yükleri omuzlamak zorundadır. Bugünkü listemiz bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve aralarında izlemediğiniz animeleri bulmuşsunuzdur. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.